Mükemmel bir birey ancak mükemmel bir toplum içerisinde yetiştirilebilir. Eğer kişi sadece kendisi için çalışırsa ünlü bir bilim adamı, büyük bir düşünür, çok iyi bir şair, müzisyen olabilir. Ama asla mükemmel bir insan olamaz. Tarih ancak ortak çıkarlar için çalışmış insanların yüceliğini kabul eder. En mutlu insan, en fazla sayıda insanı mutlu eden insandır. Karl Marx.
Merhaba herkese. Bugünkü konuşmamda Türkiye'nin gündemine oturmuş olan Kürt sorunu, İmralı görüşmeleri ve Öcalan'dan beklenen çağrı konusunda görüş, görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öcalan bir çağrı yapacak mı? Eğer çağrı yapacaksa nasıl bir çağrı yapar? Bu konuda bir öngörüde bulunmaya çalışacağım. Umarım olaylar bu öngörümü doğrular. Ancak ilkin Kürt sorununu tanımlamak nedir? Kürt sorunu nedir? Bunu saptamak lazım. Bunu saptamadan soruna çözüm bulmak mümkün değil. Çünkü saptanamayan bir <laughs> soruna çözüm bulmak nasıl mümkün olabilir ki? Ee, bana göre Kürtler üç şey istiyor. Birincisi, Kürt kökenli değil, bir Kürt olarak bilinmek istiyor, tanınmak istiyor. Kürt olarak Türkiye'nin vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olmak istiyor. İkincisi, kendisinin Türklük içerisinde görülmesini istemiyor. Üçüncüsü, ana dilde eğitim hakkını talep ediyor. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Ben milliyetçilik, ulus, devlet ve Kürt sorunu üzerine uzun yıllar düşünmüş biri olarak konuşuyorum karşınızda. Şimdi bunu neden söylüyorum? Çünkü bu, bu konuda iletişim yayın evlerinden çıkan, iki bin on sekiz yılında çıkan Marksizm, Milliyetçilik ve Demokratik Uluslu çok kapsamlı bir çalışmam var. iki yüz elli yıllık milliyetçilik ve ulus devlet tarihini ele alıyorum. Bu kitabın e, ikinci baskısı Ekim yirmi üçte çıktı. Şimdi bu kitabın hemen ilk e, ön sözün girişinde Fidel Castro, Küba devrim lideri Fidel Castro'dan bir şey okuyorum. Bir şöyle diyor: biz sosyalistler milliyetçiliğin ve dinin gücünü hafife almakla hata yaptık diyor ve sosyalistlerin hatasına dikkat çekiyor. Çünkü milliyetçiliğin ve dinin gücünü kendi yaşamında ve politik yaşamında gören bir insan. Şimdi kitabından Bir para, yani ön sözünden daha doğrusu bir şey okumak istiyorum. Bu da milliyetçiliğin gücünü iyi tartmak aslında. Şimdi modern çağın dini olan milliyetçiliğin güçlü olması ve ona karşı ideolojik mücadelenin yavaşlığı cesaretimizi kırmamalıdır. Milliyetçi ideolojiye karşı mücadeleye girişenler en küçük başarılardan memnun olmalı, uzun sürecek bu mücadelede hem kararlı hem de sabırlı olmayı öğrenmelidirler. Kötümser ve iyimser olmak için nedenler vardır. Kötü gelişmeleri görmezden gelmeyen ancak aydınlatıcı fikir ve eylemlerin değiştirici gücüne inanan iyimser tutum daha gerçekçi bir yaklaşımdır. Yani milliyetçiliğin gücünü bilelim ki ona göre de tavırımızı koyalım, milliyetçiliğin gücünü aşabilmek için düşünceler geliştirelim. Şimdi kitabımın önemli konularından biri kapitalist emperyalist uygarlığın siyasi projesi olan ulus devlet anlayışının da eleştirisidir. Çünkü ulus devlet artık özellikle de küreselleşmiş bir dünyada giderek gereksizleşen ve hatta insanlığı çürüten bir haraç haline gelmektedir. Bunu burada vurgulamak önemlidir diye düşünüyorum. Şimdi ulus devlet pro- projesinin en yıkıcı sonuçları birinci ve ikinci paylaşım savaşı, savaşıyla gözler önüne sergilendi. Neyi kastediyorum? Bilindiği gibi bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında yaşanan birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı üç imparatorluğun Rusya, Avusturya Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çökmesine yol açtı. Önce bunu saptayalım. Niye? Ulus devlet düşüncesi gündeme geldiği için. İkincisi, birinci paylaşım savaşında altmış sekiz milyon asker savaşa katıldı. on milyondan fazla asker öldü. yirmi milyondan fazla asker yaralandı. Bunlar askerler, sivilleri katmıyorum. Yaklaşık yedi sekiz milyon askerin de kaybolduğu ve esir düştüğü biliniyor. bin dokuz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında yaşanan ikinci Emperyalist Paylaşım Savaşı'nda ise asker ve sivil olmak üzere yüz milyona yakın insan öldü. yüz milyona. altı milyon Yahudilerin de yak-, yakıldığı biliniyor. yirmi milyondan fazla e, Sovyet vatandaşının öldüğü de biliniyor. Üstelik bu savaşta her ülke bütçesinin ellisinden fazlasını savaşta harcadı. Örneğin Almanya o dönemde dört yüz milyarlık dolarlık bir bütçeye sahipti. Fakat iki yüz yetmiş iki milyar dolarını, yani bütçesinin dörtte üçünü savaşa harcadı.
Türkiye devleti de son kırk yıl içerisinde bir trilyona yakın, bir trilyon dolara yakın bir miktarı Kürtlere karşı savaşı harcandı. Eğer bunlar eğitimde kullan, eğitimde, sağlıkta yatırılmış olsaydı neler olurdu? Bütün bunları ulus devlet projesinin insanlığı nasıl yıkıma götürdüğüne dikkat çekmek için anlatıyorum. Derdim bu. Kitabımda Kürt sorununu ele aldım. Ayrıca Öcalan'ın görüşlerinin eleştirel, eleştirel bir değerlendirmesini yaptım kitabımda. Okuyanlar bilirler. Şimdi Öcalan'ın ileri sürdüğü görüşleri kısaca değindikten sonra onun nasıl bir çağrı yapacağını öngörmeye çalışacağım. Yani bu kitaptaki düşüncelerine dayanarak bunu yapacağım. Şimdi kitabımda e, Kürt hareketinin neden ulus devlet düşüncesinden uzaklaştığını ayrıntılı bir şekilde inceledim. Tabii kitabımı yazarken e, bir bilimsel dürüstlük adına Öcalan'ın önemli kitaplarında okudum. Bunu buradan vurgulamak istiyorum. Çünkü onun nasıl düşündüğünü anlamak istiyordum. Çünkü Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri Kürt sorunu. Bu hareketin liderin nasıl bir şey olduğunu anlamak istiyordum. Şimdi onun yazdığı kitaplar var. O kitaplardan yararlanmıştım. Mesela başlıkları ben okuduğum kitapların, epey okudum da burada kitabımda yararlandım. Mesela Bir Halkı Savunmak ve beş kitaptan oluşan Demokratik Uygarlık Manifestosu diye başlığında bir kitap var. Bu beş kitaptan oluşuyor. Şimdi bu kitapların başlıkları şöyle ve okuduklarım, bu okuduklarım. Birincisi, bir başlık uygarlık. İkinci kitap kapitalist uygarlık. Üçüncüsü özgürlük sosyolojisi üzerine deneme. Dördüncüsü Orta Doğu toplumunda kriz ve demokratik uygarlık çözümü. Beşinci kitapta Kürt sorunu ve demokratik ulus çözümü. Gerçekten bu kitapların ben eleştirel bir değerlendirmesini yaptım, okudum. Şimdi bu e, kitabı okuduktan sonra bazı sonuçlara vardım. O sonuçları tabii sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi e, kitabımda çok etraflıca ele aldığım bu sonuçların hepsini burada anlatacak değilim. Yani E, neredeyse yetmiş seksen sayfalık bir bölüm bu. Şimdi dolayısıyla Öcalan'ın görüşlerindeki bazı önemli noktalara kısaca değinmekle yetineceğim. Tabii Öcalan'a yönettiğim eleştiriler de var. O eleştirilerin daha ayrıntılarını kitapta okuyabilirsiniz. Mesela kısaca şunu söyleyelim. Onun Hegel, Nietzsche ve Marx konusundaki görüşlerin eksik ve hatalı olduğunu dile getirdim. Onu kitabımda da ortaya koydum. Ama diğer konulardaki görüşleri ilginç geldi. Ulus Devlet Projesi'nin aşılması konusunda. Şimdi adını andığım bu kitaplar demin Öcalan yakalandıktan sonra hapishanede yazmış olduğu kitaplar. Şimdi Demokratik Uygarlık Manifestosu'nun girişinde şunu yazar. Şimdi bunu buradan, kağıttan da okuyacağım ya da bilgisayardan da okuyabilirim. Buradan da belki daha iyi olur. Şimdi ben beni Suriye'den çıkartan anlayış özünde yine dostluk ilişkilerine yüksek değer biçmemin İsrail'in Kürt politikasıyla çelişmesine dayanır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında Kürt sorununa patronluk, patronluğa soyunan İsrail, şahsında giderek etkili olmaya başlayan Kürt sorununda ikinci bir çözüm tarzına tahammül edemeyecek denli hassastı. Benim çözüm tarzım hesaplarına kesinlikle uygun düşmüyordu. Hakkını inkar etmemeliyim. Mossad dolaylı yoldan beni hem kendi çözüm yoluna davet etti e, ama ben de ahlakan ve siyasete, siyaseten henüz açık ve hazır değildim diyerek e, hapishanede giderek daha da yetkinleştiğini dile getirmeye çalışıyor. Şimdi Öcalan'a göre P K K hareketi özünde Kürt halkının Türkiye'de inkar edilmesine karşı bir isyan hareketi olarak doğdu. Bunun bir isyan olduğunu söylüyor. Ancak uzun yıllar süren savaş şunu gösterir ki Kürt sorunu silah yoluyla çözülecek bir sorun değil. Çünkü ne P K K yok edilebildi ne de Türkiye bu çözüme yanaştı. Dolayısıyla Türk dört parçaya bölünmüş Kürtlerin yaşadıkları sorunlar üzerine yoğunlaşıyor Öcalan. Şimdi Öcalan'a göre kendisinin Orta Doğu halkları arasındaki dostluk ilişkileri ve böyle bir politika özellikle İsrail ve A B D'nin işine gelmedi. Bu yüzden kendisi Suriye'den çıkarılmıştı diyor. Dikkat, hakikaten düşünüldüğünde Barzani ve Talabani gibi Kürt liderleri serbest dolaşırken Öcalan'ın kendisinin tutuklanıp Türkiye'ye teslim edilmesi Onun izlediği politikayla ilgilidir. Dolayısıyla bunun üzerinde de düşünmek gerekir. Beni en çok ilgilendiren Öcalan'ın ulus devlet konusunda söyledikleridir. Şimdi Öcalan ulus devletin çıkmazını gören bir kişilik olarak Kürt hareketine yön veriyor. Ve e, bu nedenle bütün bakış açısı ulus devlet anlayışının reddine dayanıyor. Ve ulus devlet karşısında son dönemdeki eleştiriler tutumu nedeniyle ulus devleti reddetmesi bakımından Öcalan politik bakımdan çok ileri bir konumdadır. Birçok hareketi, birçok sol hareketin arasında. Öcalan'ı ulus devlet projesinden uzaklaştıran nedir? Şimdi bu konuda kitabımda çok, çok ayrıntılı bir değerlendirme yaptım. Ee, onların hepsine girecek değilim. Fakat bazı önemli konular vardı. Birincisi Kürt hareketi, yani P K K'nın silahlı kal-, kal-, şey, kalışması artık patinaj yapıyordu. Kendi kendini tekrarlıyordu. Ee, diğer taraftan Öcalan Suriye'den çıkartılmasından sonra bazı devletlerin, işte diyelim ki e, Yunanistan, İtalya ve Rusya'nın Kürt halkına destek vereceği gibi bir yanılsamaya sahipti. Daha doğrusu arkadaşların yanlış bilgilerinin kurbanı olduğunu açıkladı. Şimdi bilindiği gibi Öcalan bir dönem Roma'da kaldı. Ee, Rusya'ya gitti, ilticası orada kabul görülmedi. Sonuçta Öcalan'a hiçbir ülke destek vermediğini vermedi ve destek desteksiz kaldı Kürt hareketi. Bana göre bu durum, işte destek alamaması, kanımca Öcalan'ı daha uçakta iken derin derin düşünmeye zorladı. Şimdi Öcalan bana göre şöyle düşündü. Türkler ve Kürtler birlikte yaşayabilirler. Ancak bunun mümkün olması devletin ve toplumun demokratikleşmesiyle mümkündür. Dolayısıyla bazen zor koşullar ve çaresizlik insanı yeni düşüncelere yönlendirir. Öcalan da çaresizlikle yeni düşünceler üretmek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla Öcalan yakalandıktan sonra Kürt hareketinde strateji değişikliğine gitti. Yani bağımsız ve Birleşik Kürdistan stratejisinden uzaklaştı. Çünkü Öcalan'a göre bağımsız bir Kürt devleti hem insanı kıskaca alan ulus devletin kötü bir kopyası olabilirdi, hem de komşu ulus devletlerin düşmanlığını üstüne çekerdi. Dolayısıyla Öcalan bir Kürt devletinin kurulması projesinden vazgeçer söylediğine göre. Öcalan hapse düştükten sonra siyasi görüş, görüşlerinde e, önemli değişimler ve gelişmeler olduğunu kendisi ifade eder. Yine buradan bir şey okumak istiyorum.
Ee, kapsamlı Öcalan'dan bu, kapsamlı ve somut olarak dile getirdiğim siyaset felsefesine ilişkin düşünceleri dışarıda geliştirmem çok zor olurdu. Siyaset kavramının kendisini kavramak büyük bir çaba ister. Hakikatin güçlü algılanmasını gerektirir. Pozitivist bir dogmatik olduğumun derinliğine farkına varmam tecritle oldukça ilişkilidir demem mümkündür. Farklı modernite kavramlarını, ulus inşalarını çok çeşitli modellerin olabileceğini, genel toplumsal yapılanmaların insan eliyle yaratılmış kurgusal yapılar olduğunu ve esnek doğaları bulunduğunu tecrit koşullarında çok daha idrak ettim. Özellikle ulus devletçiliği aşmak benim için çok önemliydi. Dolayısıyla ulus devleti reddetmekte tereddüt etmedim. Bence böyle bir açıklama son derece önemli ama Türkiye'de mesela DEM Partisi bu konuya hiç değinmiyor. Yani değinmemesi çok düşündürücü yani. Ee, şimdi gelelim Devlet Bahçeli'nin çıkışından sonraki gelişmelere. Bilindiği gibi Devlet Bahçeli'nin açıklaması çok büyük bir şok yarattı. Çünkü milliyetçi bir partinin genel başkanından böyle bir şey beklenmiyordu. Uzun yıllar Kürtlere karşı olan milliyetçi bir partiden böyle bir çıkış elbette beklenen bir şey değildi. Tabii önemli bir söz var. Söyleyene değil, aynı zamanda söyletene de bakmak gerekir. İşte Suriye'deki gelişmeler, P Y D'nin Rojava'da kurduğu bu düzen, tüm bunlar Türkiye devletini de kaygılandırdığı için Devlet Bahçeli böyle bir çıkış yapmak durumunda kaldı. Kürt sorunu anlamak için önce şunu bilmek lazım. Orta Doğu'da toplam olarak yaklaşık elli milyon Kürt yaşıyor. Dolayısıyla Kürt sorunu sosyolojik, kültürel ve kimliksel bir sorundur aynı zamanda. Ve sosyoloji ve kültürel bir sorun silah zoruyla ortadan kaldırılamaz ve kaldıramazsınız. Şimdi Devlet Bahçeli'nin çıkışından sonra gözler Öcalan'a çevrildi. Ee, Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan ve Ahmet Türk üçlüsünden oluşan bir Emre İmralı heyeti oluştu ve bunlar Öcalan'la görüştüler. Öcalan ise bu İmralı heyeti aracılığıyla yedi maddelik bir bildiri yayınlandı. Bu basında artık bunları siz izlediniz. Şimdi o yedi madde içerisinde iki madde son derece önemli ve bu iki maddeye dikkat çekmek istiyorum. Birinci, Öcalan şunu diyor. Heyet Kürt sorunu konusunda tüm partilerle görüşmeler, yani toplumsal bir mutabakat aramalı. İkinci konu, E, bu konu Kürt sorunu Türkiye Millet Meclisi'ne getirilmeli ve Millet Meclisi bu, bu katının önemli bir zemini, zeminini oluşturmalı. Şimdi bu iki maddeyi şöyle yorumlamak gerekiyor. Öcalan bir yandan bütün toplumsal kesimlerle bir uzlaşma, bir mutabakat arıyor. Bu son derece önemli çünkü büyük bir sorun. Diğer yandan Türkiye Millet Meclisi üzerinden yasal güvencenin verilmesine dikkat çekiyor. Böyle anlamak lazım. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Kürt e, dili konusunda, af konusunda kararlar almalı demeye getiriyor. Başka türlü bunu yorumlamak mümkün değil. Fakat devlet Öcalan'dan yapamayacağı bir şeyi istiyor. Yani nedir o? İşte Öcalan meclise gelecek, P K K'yı ve P K K silahları bıraksın çağrısında bulunacak. Şimdi örgütün silah bırakması gibi bir çağrıyı Öcalan asla yapmaz. Neden yapmaz? Çünkü böyle bir çağrı hem Öcalan'ın hem de örgütün politik intiharı anlamına gelir. Bunu kim yapar ya? Akıl işi mi? Ancak şunu yapabilir Öcalan. Der ki Kürt hareketi silahlarını korusun. Ancak örgüt, işte P K K, işte P Y D silahlarını Türkiye devletine karşı yöneltmeyeceğine dair bir taahhütte bulunabilir. Yani bizim silahlarımız var ama bu silahları hiçbir zaman size karşı yöneltmeyeceğiz. Öyle Öcalan böyle bir açıklama yapabilir. Çünkü Öcalan yakalandığından beri şunu hep savundu. Orta Doğu'da Türk ve Kürt ittifakının yeniden kurulmasını istiyor. Çünkü tarih bakımından hep Türk ve Kürt ittifakına dikkat çekiyor. Kurulacak bir Kürt-Türk ittifakının Türkiye'yi Kürtlerle birleştirerek Türkiye'yi büyüteceğini ve Türkiye'nin Orta Doğu'da güçlü hale geleceğini düşünüyor. Ve bunun da aşağı hem Amerika'ya hem de İsrail'e karşı etkin olabileceğini düşünüyor. Yakından bakıldığında Kürt sorunu çözemeyen devletler birbiri yıkılıyor. Öcalan buna da dikkat çekenlerden biri. Örneğin Irak devleti büyük ölçüde Kürt sorunu çözemediği için yıkıldı. Keza Suriye'de Esad rejimi Kürtlerle anlaşmayı başaramadı. E başarsaydı yıkılmayabilirdi. Kürtlerden de destek alsaydı yıkılmayabilirdi yani. Ya bunları söylemek işte yanlış değil. Dolayısıyla Öcalan e, sıranın İran'da olduğunu söyleyerek Türkiye'yi de uyarmaya çalışıyor. Şimdi E, Kürt sorunun çözümü toplumsal uzlaşmayı gerektiriyor. Dolayısıyla muhalefetin de buna destek vermesi lazım. C H P'nin de destek vermesi önemlidir diye düşüner, düşünüyor Öcalan. Ancak Özgür Özel hiç de duygularından özgürleşmiş biri değil. Yani Özgür Özel bir açıklama yaptı. Yani Özgür Özel'den bazen diyorum ki devlet adamı olur mu? Ee, olmaz diye düşünüyorum. Neden olmaz? Çünkü Özgür Özel iktidar bilinci ve ak-, e, devlet aklı yokmuş gibi davranıyor. Bir örnek veriyorum. Bir konuşmasında bizim kırmızı çizgimiz var diyor. Neymiş kırmızı, kırmızı çizgi? Şehit anaları ve gez-, e, gaziler olur derse biz de varız diyor. Ya böyle düşünen bir, <laughs> birinden ciddi, ciddi bir devlet adamı olabilir mi? Yani şehit anaların ve gazileri barışa ikna edeceğini, onların duygularını sömürdüğünün farkında değil. Yani savaştan harcanan paraların eğitime, sağlığa, emeklilerin maaşlarının artırılmasını, artırılması yönünde, e, kullanılmasını ileri süreceğine, e, ileri sürerek annelerini kaybeden, e, oğullarını kaybeden annelerin desteğini alabilir. Öte yandan Özgür Özel muhtemel daha büyük çatışmaları ve ölümleri dikkate almadan konuşuyor. Yani bir konuşması biraz beni rahatsız etti. Yani Kürt sorunda ras-, şu an, şu aşamada rasyonel bir politikada uzlama izlemekten yoksun. Umarım yakında bu başka bir dil tutturur. Ee, şimdi toplumsal uzlaşma ve barış konusu Türkiye'nin en önemli konularından biri. Ee, Türkiye'nin önüne son derece Kürt sorunu çözümü konusunda önemli bir fırsat çıkmıştır. Tarihsel fırsatı diye düşünüyorum. Fakat Kürt sorunu yoktur, terör sorunu vardı diyen bir mantık Kürt sorununu çözebilir mi? Bence bu benim tabii öngörüm, özel iktidar, özellikle A K P Öcalan'ın önerilerine yanaşmayacaktır. Tabii A K P ile M H P arasında belirli yaklaşım farkları göze çarpmaktadır. Ee, diğer tarafta da adı konmayan bir, bir şey var. Adı ne süresinde görüşme ne bir şey. Yani adı konmayan bir şey nasıl çözülebilir ki? Dolayısıyla birçok insan kaygı ve şüphelerle yaklaşıyor bu yeni gelişmelere. Ben de Kürt sorunun demokratik olarak çözüm bulunması konusunda iktidara güvenen biri değilim. Tabii bu güvensizliğim tarihsel tecrübelere dayanıyor.
Şimdi bu konuda iktidarın oyunları konusunda çok tecrübeli olan bir Rus devrimcisi olan Michel Bakunin'in söyledikleri var. Hiç yıllar önce okuduğumda beni çok etkileyen görüşlerinden biridir. Şimdi onu okumak isterim sizlere. Neyse bilgisayardan bulamadım. Şimdi şeyden bu yaz. Tabii bunun anlaşılması için e, Slavların e, e, Avusturya İmparatorluğu altında yaşayan Slavlara yönelik bir konuşma. Şöyle diyor: sizden birçoklarının Habsburg Hanedanlığı'nın desteğine umut bağladığını biliyorum. Hanedanlık şu anda size ihtiyaç duyduğu için şimdi size vaatlerde bulunuyor. Sizi pohpohluyor. Fakat bu hanedanlık şu anda kaybettiği gücünü sizin yardımınızla yeniden elde ettikten sonra vaatlerini yerine getirecek mi? Sözünü tutma olanağına sahip olacak mı? Siz hanedanlığın vaatlerini yerine getireceğini iddia ediyorsunuz. Ben ise hanedanlığın vaatlerini yerine getirmeyeceğinden eminim. Her iktidarın ilk yasası kendi varlığını koruma yasasıdır. Bütün bu diğer ahlaki yasalar kendi varlığını koruma yasasına tabidir. Kritik bir anda söz veren bir hükümetin üzerinde baskı olmadan vaatlerini yerine getirdiğine dair bir örnek tarihte yoktur. Görüyorsunuz ki Habsburg Hanedanlığı sadece sizin yardımınız ve desteğinizi unutmakla, unutmakla kalmayacak. Aynı zamanda utanç verici bir zayıflık gösterdiği, bu zayıflığı nedeniyle sizin önünüzde küçük düştüğü ve asi talepleriniz karşısında yağcılık yapma durumuna düştüğü için sizden öç alacaktır diyor. Evet. Şimdi bir iki değerlendirme daha yapmak istiyorum. Tabii umarım Türkiye'de böyle bir şey yaşanmaz. İktidarların kendilerini koruma güdüsüyle var olan şeyleri yok etme gibi bir durum yaşanabilir. Ee, son olarak üç tehlikeye dikkat çekmek isterim. Birincisi, doğal bilimlerle ilgilenen akıllı insanların büyük çoğunluğu toplumsal sorunlar karşısında ilgisiz ve duygusuz bir tavır sergiliyorlar. İkinci tehlikeli konu ise toplumsal sorunlara ve Kürt sorununa demokratik çözümüne ilgi gösteren insanlar ise yeteri kadar etkili değiller. Üçüncü tehlikeli nokta, tehlikeli diyorum, sorun. Politikada etkili olan politikacıların büyük bir çoğunluğu Kürt sorunu çözecek akıldan yoksullar. Dolayısıyla kayıtsızlık, etkisizlik ve akıldan yoksunluk gibi olgular Kürt sorunun demokratik çözümünde etken olmaya devam ediyor. Bu çemberin kırılması gerekiyor. Bu çemberin kırılmasına katkı bulunmanız umuduyla hoşça kalın diyorum. Bir dahaki sefer, bir dahaki videoda buluşmak üzere.